Çok soğuk bir Antalya sabahından herkese merhabalar. Bugün yanımızda Alfa Romeo Giulietta var. Alfa Romeo çok köklü ve tarihi yarış başarılarıyla dolu olan bir marka. 1910 yılında Alfa adıyla kuruldu ve hali hazırda F1'de bir takımı bulunmakta olan ve yarış başarılarıyla ünlü olan bir marka. Ürettiği motorlarla, dizaynıyla, sürüş zevkiyle, yol tutuşuyla her zaman kendini kanıtlamış olan bir markadan söz ediyoruz. Tüm organizasyonlarda herkesin dikkatini çekmeye başaran, hatta Enzo Ferrari dahi Alfa'nın bir pilotuydu. Daha sonra kendisi ayrılarak bir marka kurdu Ferrari adında. Zaten eğer bir gün Ferrari çekme şansımız olursa bunlar orada detaylı olarak bahsederiz. Giulietta'ya gelecek olursak da 1.6 dizel, 2.0 dizel, 1.4 benzin turbo ve 1.8 turbo yani QV'ler geliyor. 2.0 dizel hariç ülkemize bütün modeller geldi. En yaygın olanlar da 1.6 dizel ve 1.4 turbo motorlar. 1.6 dizeller 2016 öncesinde 105 beygir, 2016 sonrasında ise 120 beygir olarak geliyor. Makyajdan sonra, MK3 kasadan sonra. 1.4 turbolarda 120 ve 170 beygir olarak ikiye ayrılıyor. 120 beygirler 1.4 klasik 1.4 turbo olarak geçer. 170'likler ise multi 50 olarak geçer. Bunların teknolojisi biraz daha farklıdır, enjeksiyon sistemleri. 1.8'lerde yani QV'ler 235 beygir. Zaten toplasan Türkiye'de 10-20 tane vardır. Çok özel araçlar onlar. Gerçekten de sıradan bir Giulietta gibi değil. Süspansiyon sistemiyle gerek motoruyla gerçekten farklı hissettiren bir araba. Bir kere binme fırsatı bulmuştum. Bu araca gelecek olursak da MK1 olarak geçiyor 2011 ve 2013 arası. 2014'te bir makyajlanıyor. 2016'ya kadar MK2 kasa olarak geçiyor. 2016'dan sonra da MK3 olarak son kasası, son makyajlı kasası geliyor bunlarda. MK2'deki en büyük değişiklik aslında multimedya tarafında oluyor. Aracın dış tarafında çok büyük bir değişiklik olmuyor. Asıl değişiklik MK3'te geliyor. MK3'te de 2016 yılında araba 1.6 dizel üzerinde 120 beygire çıkıyor. Yani 120 beygirlik ünite kullanılıyor daha doğrusu. Ve önde gördüğünüz bu krom panjur yerine bal peteği denilen şu yine altlardaki hatlar devam ediyor ve çok daha şık ve hoş bir görünüş elde edilmiş oluyor. Ön tasarıma geçecek olursak da bu aracın tasarımını aslında baykuşa benzetiyorlar. Daha önce Alfa Romeo da buna birkaç atıf yapmıştı resmi sitesinde. Önde ilk başta dikkatimizi çeken çok şık farlar var. Gündüz, ledli ve mercekli olarak geliyor bu farlar. Farların altında sis farları, orada bir yine bal peteği yapısı çok şık gözüken, onun üstünde de V şeklinde bir krom panjur yer alıyor. Bu krom panjurdan ötürü de plaka sol tarafa konumlandırıyor ve gerçekten çok özgün bir tasarıma ulaşıyor böylece Alfa Romeo Giulietta. Çünkü uzaktan Giulietta geldiğini çok net olarak belli oluyor. Zaten plakası sol tarafa konumlanmış araçlar genelde Alfa Romeo oluyor. Bu da ortadaki panjurun V yapısından dolayı kaynaklanıyor aslında. Alta gelecek olursak da bu bal peteği yapısından dolayı araç hem çok şık gözüküyor hem de altının bu girintili çıkıntılı yapısından ötürü de aracı ekstra bir lip takma gereği duymuyorsunuz çünkü zaten çok sportif gözüküyor ön taraftan. Şimdi biraz yan tarafa bakacak olursak da bu araç özelinde bu Progression Plus pakette 16 inç jantlar geliyor. 205-55-16 lastiklerle beraber sinyaller aynaya gizlenmemiş kayar led olarak geliyor. Kapı açma Kolu sadece önde var. Aslında arkada da var ama bu C sütununda gizlenmiş. Aynı Alfa Romeo 147'deki gibi. Arkada muhteşem led stoplar var. Gerçekten de ledleri de çok güzel yanıyor. Özellikle gece muhteşem bir görüntü oluşturuluyor. Tek çıkış egzoz solda konumlandırılmış ama daha sonrasında bunu ayrıca bir difüzör alarak ve egzoz kafası alarak özellikle 90 mm veya 110 mm buna çok uyuyor. Çok güzel bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Çok sportif duruyor. Giulietta yazısı 2016'ya kadar bu şekilde ortadaydı ve Alfistiler tarafından çok seviliyordu. Daha sonrasında MK3'te bu tarafa alındı ve normal bir fontla alındığı için bunu genelde çok beğenmiyor Alfistiler. Bagaja gelecek olursak da bagaj 350 litre, sınıf standartlarına denilebilir ve şuraya basılarak açılıyor. Buraya bastığınızda ilk önce bir klik yapısı geliyor. Ondan sonra yukarı çekince geliyor. 350 litre biraz kuyu gibi olarak konumlandırılmış. Bu yüzden yükleme alanı olarak kolaylık sağlıyor. Büyük boy valizleri buna dik olarak yerleştirebiliyorsunuz. Çünkü yatay olarak yerleştirdiğinizde tek bir valiz neredeyse bunu kaplayacak hale geliyor. Ekstra olarak 12 volt çıkış ve Golf'teki gibi aynı şekilde kancalar da bu araçta bulunuyor. Son olarak da yine Golf'teki gibi en beğendiğimiz özelliklerden davlumbazların arka tarafı küçük bir boşluk var. İşte su şişesi, yine şampuan aynı şekilde buralarda sığdırılabiliyor. Daha doğrusu dik durmasını istediğiniz ve dökülmesini istemediğiniz şeyler bunda konumlandırılabiliyor. Bu aracın arkasında anten bulunduğu için ve arkasında da 12 volt çıkışı bulunduğu için ve aynı zamanda Bluetooth olmadığı için de ekstradan takacağınız Bluetooth cihazları buraya konumlandırırsanız cızırtı olmadan içeriden daha net ses alabiliyorsunuz. Eğer bu tür Bluetooth cihazlarını aracın ön tarafına takarsanız da cızırtı yapıyor. Çünkü anten arka tarafta olduğu için yeteri şekilde haberleşemiyorlar. Arka yaşam alanına geçtiğimizde ise daha yuvarlak hatları olması sebebiyle biraz daha basık hissiyat var Golf'e göre. Yani buradan çok fazla yakın hissediyorum şu anda. Baktığımda sonra kol dayama yok. Bu opsiyon olarak geliyor. Sadece Spor 1, Spor 2 paketlerde bu kol dayamalar geliyor. Zaten onlar deri koltuklu olarak oluyor. Kapı içi cepleri gerçekten çok küçük. Yani bu arabaya yakışmayacak derece küçük çünkü su sığmıyor. Bazı telefonlar bile sığmayabilir yani. Sadece anahtar atabilirsiniz içine. Koltuk arkası cep bu tarafta yok. Sadece sağ tarafta var. Ama Golf'ten daha iyi bir yapısı var. Yani daha çok şey, haznesi daha büyük. Yine aynı şekilde 3. bölge kliması mevcut. Şaft tüneli Golf'e göre çok küçük. Yani 3. kişi de rahatça buraya oturabilir. Son olarak bu araçta Isofix bağlantısı da mevcut. Ancak bunu biraz aramanız lazım. Yani böyle Golf'teki gibi hemen bir kapak çıkıp da oraya yerleştirme gibi bir durumunuz yok. Bu sağdaki koltuğun arkasından biraz çekmeniz, onu birazcık aramanız lazım açıkçası. Aracın arkasına dair söyleyebileceklerimiz bunlar. Şimdi biraz da kokpiti anlatmaya başlayalım. Arabanın içine ilk bindiğinizde Alfa Romeo amblemini görünce gerçekten mutlu oluyorsunuz. Kadranların tam olarak yere bakması sebebiyle de çok sportif görünüyor. Kadrandaki yol bilgisayarında ortalama tüketim, anlık tüketim, menzil vesaire görebiliyorsunuz. Bunda yağ sıcaklığı yok. Direksiyon simidi de ele tam oturuyor. Farlar da sinyal konumuna yerleştirilmiş. Tek hamleyle açılıp kapanıyor. Renault grubuna benziyor burası.
Yine kapı içi gözlerine gelecek olursak bu arabada önde de çok yetersiz. Çünkü ön tarafta yine bir su koyamıyorsunuz. Belki yarım litrelik suyu sıkıştırabilirsiniz ama büyük bir şey koyamazsınız yani. Sadece bezleri sıkıştırabiliyorsunuz. Burada vitesin önünde yine aynı şekilde telefon bile sığmayan bir göz var. Yani iPhone 8 mesela buraya sığmıyor o derece ve yeni telefonların büyüklükleriyle siz bunu hayal edin. Tamamen yani güncel tasarımlara hiç uygun bir tasarım değil. Burada iki adet bardaklık var. Zaten telefon, cüzdan vesaire ne varsa dikey olarak konumlandırabiliyorsunuz. Anca buraya sığıyor çünkü. Burada küçük bir cepçik var açıkçası. Bunun ne olduğunu da pek anlamadım. Ben burayı hiçbir şekilde kullanamıyorum. Kol dayamanın içinde yine telefonu, cüzdanı koyabileceğiniz genişlikte bir cep var. Kesinlikle bu da çok derin bir göz değil. Çok bir şey sığdıramazsınız. Torpido gözüne gelecek olursak yine çok büyük değil. <laughs> Bu arabada genel olarak bir saklama gözü problemi var yani. Bu arabada aslında en büyük saklama gözü olarak konumlandırılan şey bu göğüste yer alan göz. Bu göğüste yer alan gözün de bir eksiği var. Şu şekilde açılıp kapanıyor normalde. Yani sıfır aldığınızda öyle açılıp kapanıyor ama araç 5-6 yaşına geldiğinde güneşten ve kronik olarak açıkçası onun tırnağı kırılıyor. Ve onun tırnağı kırıldığı için de burası işlevsiz hale geliyor. Aslında ben de bunu üşendiğimden yaptırmadım ama bu çalışsaydı arabada en kullanışlı, öyle en kullanabilecek göz burada görülen göz aslında. Evet, daha sonra videoyu editlerken aklıma geldi. Aslında bunun çözümü çok basitmiş. Şu şekilde bunu açayım. Aslında içinde bir sürü ıvır zıvır var. Bunların hiçbirine gerek yok. Tek ihtiyacımız olan parça şu. Bu dolap bas aç kilidi diye geçiyor. Çok basit bir mekanizma. Sadece şu mekanizmayı zaten kullanacağız. Bunun içinde hemen şöyle göstereyim. Bunu şöyle açalım. Zaten bu kırık şu anda. Ortaya en yakın olan yerden, yani ya şuradan ya şuradan şu şekilde çift taraflı bantla yapıştıracağım. Ve şu mekanizma bize yardımcı olacak. Tüneli de şu şekilde. Zaten şu anki normal yüksekliği bastığımızda artık eski mekanizmasına döndü. Sadece eğer burada biraz böyle oynuyor. Sağ taraftan oynamıyor. Eğer burası yolda trim sesi yaparsa aynı parçadan şundan bir tane daha alıp sonra da sağ tarafa takacağım. Böylece daha ortada olacak. Multimedya'ya gelecek olursak da sene 2013, çok bir şey beklemek lazım tabi. 2014'te bu ekran değişiyor ve güncelleniyor. Yani bir nevi günümüze yakışır hale geliyor. Bluetooth vesaire yok tabii ki de. Daha sonrasından kit almanız veya taktırmanız lazım. Multimedyanın alt tarafında da uçak kokpitini andıran ve bu arabaya gerçekten çok yakışan tuşlar mevcut. İşte sis farlarını, start stop'u ve araç kilidini buradan kontrol edebiliyorsunuz. Onun altında da klima kontrolleri. Fiyat olduğu kısım işte burada birazcık belli oluyor. Ve bu tasarım beğendiğinde olsa gerek Egea'larda da kullanıldığı bu klima çift bölgeli ve dijital bir klima.
Klimanın altında da bu arabanın açıkçası ruhunu veren DNA tuşları mevcut. Dinamik modda arabanın gerçekten kaderi değişiyor. Gaz tepkisi artıyor ve direksiyonu sertleşiyor. Normal mod genelde şehir içinde kullanılan modu. Vites topuzunun bu yuvarlak tasarımından ötürü de çok sportif. Eliniz sürekli viteste kalsın istiyorsunuz açıkçası. Vites yolları da uzun ve kemikli, Golf'teki gibi böyle luk luk değil. Bu araç Progression Plus paket, yani bas paket olarak geçiyor o zamanki. Eğer Distinctive alırsanız direksiyonda cruise kontrol, Spor 1 veya Spor 2 paket alırsanız da deri koltuk, arka kol dayama geliyor. Şimdi gelin sürüşe geçelim. Evet, şimdi bu arabanın sürüşüne geçelim. İlk başta söylememiz gereken şey, bu arabadaki aynalar gerçekten kocaman. Her şeyi görüyorsunuz gerçekten. Golf'ünküne ben biraz büyük demiştim ama Alfa Romeo Giulietta'nınki gerçekten de çok büyük. Isıtma yok ama elektrikli. Sadece yine aynı şekilde Golf'te de bahsedeceğim şey, arkanın biraz değişik yapısından ötürü park ederken zorlanabiliyorsunuz. Arabayı park ederken park sensörü veya geri görüş kamerası şart açıkçası. Harici gerçekten çok zorlanıyorsunuz. Park sensörü ve şu anda geri görüş kamerası herhangi bir şey yok. Gerçekten park ederken çok zorlanıyorum. Süspansiyonlara gelecek olursak da süspansiyonların karakteri çok sert. Aslında karakteri çok sert ama şu anda lastikler 16 inç olduğu için bunu bertaraf ediyor biraz. Süspansiyonlar tabii ki de çok sert olduğu için de bu yol tutuşa olumlu bir şekilde etki ediyor. Ama bu çok sert dediysek de rahatsızlık hissi vermiyor. Sadece sert bir yapısı var. Aynı Seat Leon FR'daki gibi bir yapısı var açıkçası. 18 inç lastik vesaire kullanacaksanız bu arabada rahatsız olabilirsiniz. O zaman gerçekten o dediğimiz tangur tungur denilen arabalardan olabilir bu da. 1.6 dizel motora gelecek olursak da burada 1.6 dizel motor bildiğimiz Egea'larda, Doblo'larda kullanılan 1.6 multijet motor aslında. Zaten fiyat grubu bir araba diye geçiyor bu araba artık. Süspansiyonlar ön arka bağımsız. Bunun etkisini ben böyle çok olmuyordur diye düşünüyordum ilk başta. Ama bu arabaya binince ve gerçekten 1-2 viraj alınca o farkı hissediyorsunuz. Yol tutuşu Golf'ten 1-2 gömlek üstte diyebilirim. Yani özellikle lastikler bu arabada kötü bir marka ve eski bir lastik var şu anda üstünde. Şu ana kadar herhangi bize tehlikeli bir durum yaşatmadı. Motorda altlar dolu dolu zaten. 1500 devirden 3500 devre kadar kesintisiz bir tork var. Bunu gerçekten bir hissedilen de bir şey ve mutlu ediyor. Ama bir eksisi var. Bu motor gerçekten de gürültülü çalışıyor. Yani yalıtım da Golf'teki kadar iyi olmadığı için özellikle arabanın içinde gerçekten de kamyon kullanıyormuş gibi bir hissiyat var. Devir olarak 5000 devre kadar çeviriyor ama 4000 üstü boş. Yani 4000'den sonra çevirmeseniz de olur. Direksiyon hissiyatına gelecek olursak da direksiyonu gerçekten çok sert. Mesela şu anda N modundayım. Ona rağmen BMW'deki gibi bir hissiyat alıyorum. Gerçekten çok hisli bir direksiyon var. Altta ne oluyorsa her şey burada yani. Eğer D modunu alırsanız da direksiyon ekstra olarak sertleşiyor. Ve gaz tepkisi inanılmaz artıyor. Örneğin şu an 3. viteste 60 ile gidiyorum. Sabit gazla. Bunu D moduna aldığımda araba kendinden bir öne atılıyor. Yani hiçbir şey yapmama rağmen devir artıyor şu anda mesela. N modunu aldığımda araba biraz daha dizginleşiyor açıkçası. Bu arabanın zaten asıl sportif olmasının insanların gözündeki nedeni bu DNA modları. Gerçekten D modu arabanın karakterini çok değiştiriyor. Eğer dağ yollarında veya hızlı gideceğiniz yollarda D moduna alırsanız gerçekten çok rahat edersiniz. Çünkü direksiyon da tam olarak böyle bir BMW direksiyonuna dönüşüyor açıkçası. E60 kadar hisli bir direksiyon haline dönüşüyor. Yalıtıma gelecek olursak da sınıf standartlarında belki bir tık daha düşük. Bunun bir etkisi daha var. Bu tabii ki de dizel motor olduğu için biraz da böyle. Ben de benzinliğe alıştığım için belki bana biraz fazla geliyor olabilir. Bunun benzinleri de çok fazla ses çıkarmıyor. Sadece yol sesi sınıf standartlarında diyelim. Ama dizelinde gerçekten motor sesi özellikle çok fazla geliyor bu arabada. Trim sesi normalde bu arabada yok ama bu içinde bulunduğumuz arabada, bizim arabada şu anda 185.000 kilometreye geldi ve uzun süredir bizde. Biraz da kötü kullanımdan dolayı açıkçası sağda solda hafiften trim sesi oluşmaya başladı. Niye sıkıştırıyorsun abi? Bir de şanzımana gelelim. Bu araba 6. vites 120 km hızda 2000 devir yapıyor. Gerçekten hani yakıt tüketimi canavarı yani. İnanılmaz az yakıyor. Ben bu arabayla bir keresinde 3,5 litreyi bile gördüm. Böyle 100 km hızla Ankara'dan Antalya'ya gelmiştik. Tabii rakım farkı da var. Ama 3,5-4 litreye ulaşmak bu arabada çok zor değil gerçekten de. 4 litre yakıt tüketimi elde etmek için 100-110 gibi hani karayollarında izin verdiği hızlarda gitmeniz yeterli olacaktır. Ama çok da gerek yok. Yani 4 litrenin zaten altına kasmaya gerek yok. 6. vites 100-110 şehir dışı hızlarında giderseniz bu tüketimleri elde edeceksiniz. Eğer şehir içi böyle çok abanırsanız, sürekli D modunda gaza basarsanız da 6,5 litreyi geçmeyecektir diye düşünüyorum. Bakım ve yedek parça olayına gelecek olursak bu arabada zaten mekanik olarak korkacağınız hiçbir şey yok. Motor aksamı zaten herhangi bir Fiat ustası da yapabilir. Sanayiye gittiğinizde Fiat, Alfa Romeo, Lancia, Jeep amblemlerini görürsünüz. Hepsi her markaya bakıyor. Zaten çoğu aynı ortak motorları kullanıyorlar. Sadece spesifik birkaç parçası pahalı olabilir. İşte kapı kolları vesaire zaten her arabadaki fiyatlar ama mesela ön panjur normallerinden bir tık daha pahalı. Şu anda 250 dolar gibi bir şey olması lazım. O gerçekten biraz gereksiz pahalı. Bir tek o yani benim şu ana kadar gözlemleyebildiğim. Bu arabanın kroniklerine gelecek olursak da kırmızı renkleri vernik döküyor maalesef. Şu anda benim aracım da öyle. Zamanla dökülüyor. Acaba durur mu diyorsunuz ve durmuyor. Sürekli olarak yayılıyor. Ve insanın moralini gerçekten aşırı bozuyor bu durum.
Daha sonrasında bir airbag şişmesi problemi var bu arabalarda. 7-8 yaşına geçmiş bütün Giulietto'larda bu airbag'in şişmesi problemi var. Hatta bunda birazcık biz duruttuk, hani güneşlik koyuyoruz vesaire. Ama bunun daha kötü örnekleri de var. Onda da torpidoyu kesip bildiğimiz onarıyorlar. Harici diyebileceğim bu arabanın kapı kolları kırılıyor yani. Nasıl oluyor bilmiyorum ama kapı kolları tık diye bazen elinizde kalıyor. Mesela benim şu an bu kapım çalışmıyor. Kaldı yani bu. Onu bir ara gidip yaptıracağız. Herhangi bir bakım olacağı zaman bu arabayı da götüreceğim. Yaptıracağız. Kapı kolu dediğimiz şey ucuz bir parça ama elinizde kalınca yani biraz garibinize gidiyor açıkçası. Bunu da şöyle veriyorum. Bu araba sıfır bir araba değil. Biz bunu zaten 175 bin kilometrede almıştık ve biraz hor kullanılmış bir arabaydı. Belki bunun çok daha güzel örneklerinde böyle insanlar gerçekten çok beğeniyordur. Ama bizimkisi biraz hor kullanıldığı için eski sahibi tarafından birazcık böyle problemlerle karşı karşıya kaldık. Son olarak bahsetmeyi unuttum bu arabanın 0-100 verisinden. 0-100'ü 11 saniye olarak gösteriliyor. Bunun nedeni de bu araba gerçekten gülle gibi bir araba. Yani 1350 kilo, rakiplerine göre ağır, karoserine göre ağır. Zaten genel Alfa Romeo'ların hepsi böyle. Atıyorum 159'da 1600 kilo civarıdır. Ama rakipleri 1450'dedir. Alfa Romeo'lar hep bir tık daha ağır oluyor. Performansı tatmin edici bence. Yani özellikle ikinci ve üçüncü vites çok dolu dolu. Vites oranları kısa. Zaten vites oranları kısa olduğu için hemen böyle vites atmanız gerekiyor. Çoğu arabayla ben arkadaşımla denediğim de oldu. Scirocco ile denediğimizde uzun yolda geçti. Sıfırdan kalktığımızda onun DSG'nin de etkisiyle tabii ben o kadar hızlı vites atamam. O beni geçmişti. Giulietta videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki araç da büyük ihtimal Scirocco olacak. 160'lık. Çok güzel bir araba. O da çok yakın bir arkadaşımın arabası. Onu da çekeceğiz. Eğer anlatışı beğendiyseniz ve devamını getirmek isterseniz ya da bana destek olmak isterseniz de lütfen videoyu beğenin, abone ol tuşuna basabilirsiniz. Haftada bir veya iki haftada bir en geç video yüklemeye çalışacağım. Şu anda bu iki bulunduğumuz araç da kendi aracımızdı. Bütün bizim ailemizin aracıydı. Etrafımda çok fazla araç var. Özellikle arkadaşlarım da çok meraklılar bu konuya. Hepsini tek tek size buluşturmaya ve kendim de bu işten zevk almaya çalışacağım. Hoşça kalın.